Bayburtlu'nun bazıları da Erzurumlu der. Demiş ki hacca gidecek, bir hazırlık yapayım, hocaya gideyim, ne yapayım diye sorayım. Hocam demiş, ben hacca gideceğim, bana ne tavsiye edersin? Demiş ki namazlarına biraz daha dikkat et, şunları yap, bunları yap. Bak sana yollar ayağın olur, sana yollar açılır. Peki demiş, başlamış namazlarına dikkat etmeye, Kur'an'ına dikkat etmeye. Gelmiş havaalanına, ilk defa tabii seyahate çıkacak. Bakmış ki havaalanının kapıları açılıyor otomatik olarak. Merdivenlere yaklaşmış, merdivenler yürümeye başlamış. Abdest alacak lavaboya girmiş, sular akmaya başlamış sensörlü. Odaya girmiş, lambalar yanmaya başlamış. Allahu Ekber demiş, bana ne oluyor? Bana bir şeyler olmaya başladı. Binmiş uçağa, inmiş Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye önce gitmiş. Peygamberin huzuruna gelecek ama o anda selamlama vakti yok. Namaz vakti girmiş. O ortada Hazreti Ayşe'nin bahçesinin olduğu yer kubbeler açılır, fark etmişsiniz. Şöyle yıldızlara bakmak için kafasını bir kaldırmış. Kubbe üstünden açılmış. Ya Rabbi demiş, bu ne keramettir. Peygamberin huzuruna gelmiş, selamlama kapısından herkesin eller önde. Bu manzarayı unutmayın arkadaşlar. Hayatınızda bir kere yaşayacaksınız bu manzarayı. Bu manzara bir kere yaşanacak. Peygamberin huzurunda gelmiş, tam selamlama yapacak. Bak ya Resulallah, kim geldi? Keramet sahibi olduk. Bırakın arkadaşlar bu işleri. Hiçbirimiz keramet sahibi değiliz. Eğer biz kul olmayı başarabilirsek o zaman oradan bir şey alır geliriz. Eğer buradan sepetlerimiz dolu gidersek oradan bir şey kazanamayız arkadaşlar. Sepetlerimizi boşaltacağız ve oraya öyle gideceğiz.